Müslüm Gürses anısına. Müslüm Gürses ya da doğum adıyla Müslüm Akbaş, Türk arabesk ve Türk halk müziği ses sanatçısı, besteci, söz yazarı ve oyuncudur. Türkiye'de Müslüm Baba olarak tanınmaktadır. yedi Mayıs bin dokuz yüz elli üç günü Emine Hanım ve Mehmet Bey'in ilk çocuğu olarak Şanlıurfa ili Halfeti ilçesinin eski adıyla Tisa, yeni adıyla Fıstıközü köyünde kerpiç bir evde dünyaya gelmiştir. Babası Mehmet Akbaş çiftçiydi. Ahmet ve Zeyno adında iki kardeşi daha vardı. Geçim zorlukları nedeniyle beş yaşlarında Adana Hürriyet Mahallesi'ne göç ettiler. Şarkı söylemeye bin dokuz yüz altmış beş yılında küçük yaşta Adana'da bir çay bahçesinde şarkılar söyleyerek başladı. Aynı zamanda halk evine de gitti. Terzi çıraklığı ve kunduracılık yaptı. İlkokuldan mezun olduktan sonra on dört yaşındayken bin dokuz yüz altmış yedi yılında Adana Aile Çay Bahçesi'nde düzenlenen yarışmaya katılmak istedi. Babası yarışmaya katılmasın diye oğlunun saçını kesti. O yine de yarışmaya katılmış ve birinci olmuştur. Kendisiyle yapılan bir röportajda o dönemle ilgili olarak şunları söylemiştir. İlkokulu bitirdim. Gerisi yok. Arkadaşım halk evine gidiyordu. Ben de gittim. Derken Çukurova Radyosu'nda sanatçı oldum. Soyadını orada çalışırken Gürses olarak değiştirirler. bin dokuz yüz altmış yedi yılından itibaren T R T Adana Çukurova Radyosu'nda her hafta cumartesi günü canlı olarak türküler söyledi. bin dokuz yüz altmış sekiz yılından itibaren piyasaya ilk kırk beşlikleri çıkmaya başladı. İlk plağı Ömür Plak'tan bin dokuz yüz altmış sekiz tarihli Emmoğlu Ovada Taşa Basma plağıdır. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında İstanbul'da Palandöken Plak firması ile ilk çıkış şarkısı olan Sevda Yüklü Kervanlar şarkısını içeren Sevda Yüklü Kervanlar Vurma Güzel Vurma isimli kırk beşlik plağı çıktı. Bu plak tam üç yüz bin adet satarak rekor kırmıştır. bin dokuz yüz seksen dört yılında Elenor Müzik firmasından çıkardığı ilk albüm olan Yaranamadım albümü yayımlandı.
bin dokuz yüz seksen altı yılında Bayar Müzik'ten çıkardığı Küskünüm albümü yayımlandı. Albümün Türkiye'de tüm zamanların en çok satan albümü olduğu belirtildi ve on iki milyonluk satışa ulaştığı söylenmiştir. on dokuz Ocak bin dokuz yüz seksen yedide Elenor Müzik firmasıyla beşinci albümü olan Gitme albümü yayınlanmıştır. Albüm Gürses'in en çok satan albümlerinden olduğu söylenmekle birlikte albüme ismini veren Gitme şarkısı arabesk dalında bin dokuz yüz seksen yedi yılının en iyi şarkısı olarak seçilmiştir. bin dokuz yüz doksan yılında Uğur Plak firmasından çıkardığı Benim Kaderim Arkadaş Kurbanıyım albümüne ismini veren Benim Kaderim şarkısında pes ve tiz seslerin aynı anda okunmasıyla Türkiye'de ilk kez çift ses kullanılmıştır. yedi Mayıs günü iki bin beş yılına itibaren Gürses hayranları tarafından Dünya Müslümcüler Günü olarak kutlanmaya başlanmıştır. Oyuncu ve şarkıcı olan eşi Muhterem Nur ile bin dokuz yüz seksen altı yılında evlenmiştir. Ayrıca Müslüm Gürses'in birçok müzik albümleri olup sinema filmleri, televizyon programları, birçok karışık albümlerinde teklileri yer almış ve reklam filmlerinde rol almıştır. Enstrüman olarak bağlama ve kanun çalmaktadır. kırk yılı aşkın sanat hayatı, yüzlerce şarkıyı unutulmaz yapan yorumu, samimiyeti, sevgi dolu kalbiyle bir Müslüm Gürses de bu dünyadan gelip geçti. Onun son zamanlarındaki duyduğum bir sözü hiç aklımdan çıkmaz. Hayat bana zordu ama güzeldi. Hakkınızı helal edin diyordu. Seni dinlemekle hakkımız olduysa helal olsun. Yazmakla bitmeyen bir ömür adamış sanat hayatını ve şarkılarını her zaman yaşatmaya çalışacağız. Birçok albümlerinde eserlerinin söylediği söz bestekarlar olup Ali Tekintüre ve Yavuz Taner ile olan eserler her zaman farkını ortaya çıkarmıştır. Müslüm Gürses on beş Kasım iki bin on ikide Perşembe günü Memorial Hastanesi'nde geçirdiği bypass ameliyatından sonra akciğer ve kalp yetmezliği nedeniyle yoğun bakıma kaldırıldı ve solunum cihazına bağlandı. üç Mart iki bin on üçte yaklaşık dört aydır tedavi görmekte olduğu aynı hastanesinde vefat etti.
dört Mart iki bin on üçte Teşvikiye Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından İstanbul'da Şişli'de bulunan Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildi. Eşi Muhterem Nur da yirmi Mart iki bin yirmi yılında vefat etmiş ve Müslüm Gürses ile aynı yere iki katlı mezar şeklinde defnedilmiştir. Her zaman sevenlerinin kalbinde yer alacaksın. Her zaman gönlümüzdesin. Allah rahmet eylesin, mekanın cennet olsun. Müslüm babamız.